Akü için de ayrı bir video çekeceğiz zaten. LifePO aküleri de şu şekilde gösterebiliriz. Koltuğun altına ekstra yaptık şu anda. Taşınabilir. Bunun da satışı var. Yakın zamanda satışa da başlayacağım. Şu anda kendi kullandığım LifePO aküyü de satıyorum. Bunun da bilgisini verelim. Sahibinden ilanını koyacağım. İletişime geçmek isteyenler bana özelden mesaj atabilir.
Link de
Instagram bilgisini vereceğiz. Oradan bize mesaj olarak ulaşabilirsiniz. Aküyü gösterelim şu şekilde. Normalde aracımızın koltuğu burada. Koltuğun altına gerekli bağlantıları yaptıktan sonra LifePO aküyü çok rahat koyabiliyoruz. Şu anda aracımız 80 volt 43 amper LifePO aküyle de çalışabiliyor aynı zamanda. Akülerin dışında ekstra olarak LifePO akümüz de var.
Yolda kalmıyoruz. Yolda kalmıyoruz yani.
Tabii. Yolda kalmayız. Ki yakın zamanda Bursa videosu da gelecek. İlk ve son değil tabii ki.